Merhaba arkadaşlar. İstanbul'da yoğun kar yağışı var. Safa karlarda. Ne yapıyorsun oğlum?
Hazine buldum.
Hazine buldun. Ne hazinesi lan?
Evet, hazine.
<laughs> Karları toplamış hazine buldum diye. <laughs> Evet, parkta gördüğünüz gibi Safa'yla bir tek benim ama müthiş bir kar yağışı var.
Şöyle. Hazine.
Hazine. Ne hazinesi o?
Hazine.
Söyle bakayım.
Hazine.
Hazine.
Hı.
<laughs> Nasıl kar yağdı, sevindin mi?
Hı.
Mutlu mu oldun?
Evet.
Evet.
Hazine de.
Evet.
Hazine bak buna.
Hazine mi arıyorsun?
Evet bak hazine.
<laughs> Hazine.
Baba.
Alim çıkamamış bugün oğlum.
Neden?
Bilmiyorum. Alim çıkamamış.
Şu hazineyi kıracağım.
Hazineyi ne yapacaksın?
Kıracağım.
Kıracaksın. Kır bakayım hadi. <laughs> Aferin. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Ha.
Baba hazine
Aa, annen iki saattir gelemiyor oğlum. Kızağı getiremiyor. Nereye koşuyorsun? Evet, Safa karlara, karlarda koşuyor. Nereye koşuyorsun öyle?
kaldı alıyor.
Kartopu oynayacaksın. <laughs> Alim gelseydi oynardın ama Alim gelmedi.
Gel gel şuraya.
Bana mı atıyorsun?
Hı.
Oo. Ah.
Hı hı.
Hadi şimdi kapatalım videoyu. El salla. Kapatıyoruz. El salla. Hoşça kalın de.
Kapatma.
Kapatma. Niye kapatmayayım?
E biraz daha çek.
Biraz daha çekeyim.
Çok, çok uzun video.
He. Bu videoyu saklarsın oğlum, tamam mı?
Çok çok uzun.
Çok hızlı. Çok uzun olsun.
Ben çok uzun.
Ay tamam. Evet, her taraf kar. <laughs> Safa'nın izlerine bakın.
Baba nasıl?
Hadi.
He, kapat şunu seyredelim.
Ka- Tamam, hadi görüşürüz.